Selamlar arkadaşlar, ben Emre. Bugün abi ne pişiriyorsun diyenlere cevabım net. Kıskanç havuç mezesi yapıyorum. Evet, yanlış duymadınız, kıskanç havuç mezesi. Bu mezeyi hem sofranızdaki diğer mezeler kıskanacak hem iki meze birbirini kıskanacak. Bir önceki videomuzda izlediğiniz gibi fasulye piyazı yapmıştık. İki şekilde yapmıştık. Yine bu da aynı şekilde olacak arkadaşlar. İki şekilde yapacağız. Turuncu ve mor havuçtan. E bu meze renkli, canlı ve lezzetli. Ne demek istediğimi mezemiz bitince, görsel şovu görünce daha iyi anlayacaksınız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, havuçlarımızı soyarak başlıyorum şu şekilde.
Yeah. Come on.
Evet arkadaşlar, rendeleme işlemimiz tamam. İki havuçtan da şöyle yarımşar parmak gördüğünüz gibi ayırdım. Bunları da yine üstünü süslemek için kullanacağız. Şimdi havuçları pişirme faslına geçebiliriz. Evet, pişirmeye başlıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar biraz yağ alacağım arkadaşlar. Hatta bir buçuk yemek kaşığı kafi. Yağımız kızdı, havuçlarımızı atıyoruz. Bu aşamada havuçlarımızın içine tuzlu, baharatlı hiçbir şey eklemiyoruz arkadaşlar. Sadece havuçları pişiriyoruz. Ve havuçları da çok değil, en fazla iki üç dakika. Sadece biraz yumuşamalarını sağlıyoruz, yani mezemizin içinde sert sert gelmesin yeter. Çok fazla yumuşadığı zaman da iyi olmuyor. Böyle dişe dokunur bir şekilde yumuşaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, üç dakika kadar mor havuçlarımız pişti. Şimdi bunları alıyoruz arkadaşlar. Turuncu havuçla devam ediyoruz.
Evet, şimdi sıra turuncu havuçlarımızda. Turuncu havuçlarımızı da yine alıyoruz tavamıza. Ocağım en yüksek ateşte. Hızlı bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Turuncu havucumuz da hazır arkadaşlar. Onu da alalım. Havuçlarımızın ikisi de oldu. Şimdi onları burada soğumaya bırakıyoruz. Onlar soğurken de biz diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Şimdi diğer malzemelerimizi hazırlayabiliriz arkadaşlar. Yoğurdumuzu şöyle boş bir kasemize alalım. Sizde varsa süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Bu yoğurdu ben kendim yapmıştım. Şuradan iki yemek kaşığı mayonezi alıyorum içine. Karıştırıyorum. Tuzumun tamamını ilave edip karıştırıyorum. Sarımsakları katıyorum arkadaşlar içine. Sarımsak piresiyle patlatıyorum ben. İsteyen dövebilir. Bunu şimdi şöyle bir köşeye alalım. Cevizlerimizi küçük küçük kıyacağız arkadaşlar. Bunu üstünü süslemek için dekorasyon amaçlı kullanacağız ama lezzeti mükemmel oluyor arkadaşlar. Hani normal klasik biberli yağ vardır ya, onu cevizlisini yapacağız. Hemen hemen bütün mezelere yakışan bir şey biberli yağ ve ceviz. Cevizlerimizi alıyoruz. Şimdi havuçlarımızı da şöyle dilim dilim doğrayacağız arkadaşlar. İnce ince. Bunları da yine dekoratif amaçlı kullanacağız.
Zeytinlerimizi şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Şu şekilde bakın. Şimdi sırada top peynirlerimiz var arkadaşlar. Top peynirleri de şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Şu şekilde bakın. Top peynirlerimiz tamam. Maydanozlarımız da tamam sayılır. Şöyle küçültüyorum. Yine gördüğümüz büyük dalları içinden ayıralım. Tamamdır. Maydanozları da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle doğrama işlemimiz tamam. Sunuma geçebiliriz. Evet, sunuma başlıyoruz arkadaşlar. Şu karışımımızı yarısını buna, yine göz kararı, yarısını da diğerine döküyorum. Karıştırıyorum şu şekil. Bunun rengi durdukça çıkar. Çok daha hoş olur, çok daha güzel olur. Servis tabağımızı alıyoruz. Yarısına turuncuyu dolduruyoruz. Diğer yarısına mor olanı dolduruyoruz arkadaşlar.
Şu görüntü bile yeter. Sonra şu turuncu ve mor havuçlarımızı ikisinin kesişim yerine bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Birer renk olacak şekilde görsel şöleni arşa taşıyoruz yani. Sonrasında kenarlarına bir zeytin bir top peynir olacak şekilde dolanıyoruz. Tamamen dolanacağız bu şekilde.
Yeah. Come on.
Evet arkadaşlar, görsel şölen. Gördüğünüz gibi zeytinimin de peynirimin de daha yarısı duruyor. Bu büyük bir servis tabağı olmasına rağmen fazla geldi. Ona göre siz revize edebilirsiniz. Şimdi bunun mor havuç kısmına şöyle maydanozla renklendiriyorum. Şu yeterli. Evet, yağımızı döküyoruz. Cevizli yağımız. Evet arkadaşlar, tabağımız hazır. Şu şekilde bir de yakın çekim göstereyim size. Bu mezeye neden kıskanç havuç mezesi dediğimi şimdi daha iyi anlamışsınızdır umarım. Masadaki diğer mezeler de kıskanır bu güzelliği. Şu iki havuç da birbirini kıskanır. Şuna bakın. Mükemmel bir görsel, şahane bir lezzet. Ben şimdi bu videodan sonra bir de e, lahmacun videosu çekeceğim. Bu mezenin tadına da o lahmacunlarla birlikte bakacağım. E, bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere.